Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyoruz. Neyse. Şimdi Matt Bey'le görevimiz var. Matt Bey'e gidiyoruz. Masum değiliz. Ama masumuz. Katil değiliz. Gibi. Bu görev birçok kişi bilmiyordur. Şimdi bir dakika dolunca oraya geleceğiz ve hatalı ilacı bulacağız. Çok basit bir oyun. Çok basit bir görev aslında o. Şuradan bir girelim. Aa, Kaptan Niko da var. Mavi ne yapıyor orada? Şimdi görevlerime bakacağım. Hep belki tamam. Elektrikteki görevim var. Ceset var mı? Yok. Bir dakika. Bu çok zor bir görev. Yaptık. İkinci görev. Hemen yapıyorum. Yaptım. Başka nerede görevim var? Ya Zeynep, Allah belanı versin ya. Ölüm görülür inşallah. Çok çabuk. Tam öyle bir yerde öldürdü ki insan bir hani öldürmez ise çok saçma bir yerde öldürdü. Dünyanın en saçma yerinde öldürdü. Ne güzel duvarların içinden geçiyoruz. Ya neden bugün bütün elektrik görevini ben yapıyorum? Bir daha da beni öldürmeyin lütfen. Beni öldürmeyin bundan sonraki oyunlarda. Video çekiyoruz ya, video çekiyoruz. Ha, şuradaki görevi. Adamsın. Kim buldu? Zeynep. Lütfen Zeynep de, lütfen lütfen kim bulduysa Zeynep desin. Kaptan Niko da ölmüş, o yüzden oyundan çıkmış. Hadi kim öldüyse Zeynep desin. Konuşuyor. Kaptan Niko, Zeynep. Zeynep, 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 Zeynep'e ver Zeynep. Ne var o Zeynep. Bekliyoruz, bir şey yapamayacağız. Yes, yes, yes. Ver adamsın. Kazanacağız oyunu arkadaşlar. Bekleyin. Ne diyorsun kanka sen? Si. <laughs> Siyah ver artık şunu. Aa, kazanan Zeynep oldu. Ben demiştim. Ben demiştim. Zeynep yine geldi. Ya insan beni öldürür mü? Bir insan bir insan bir insanı öldürür mü? Bir insan bir insan bir insanı ya. Ya neden öldürdün beni ya? Bir insan bir insanı öldürür mü? Pislik seni. Bunu kırayım senin. Bunu kırayım. Neyse şurada bekleyelim. İkinci oyun başlayınca kamerayı açacağım arkadaşlar.
Şşt. Aramızdan bir kişi imposter veya imposter olamadım. Yine masumuz. Bu oyun galiba full masum olacağız. Kaçıyorum direkt ben. Görevim var. Bir planım var arkadaşlar. Planım da şu. Görevleri bitirip kamerayı izlemek. Aa, tamam. Hemen giriyorum. 9 9 4 ya dur. 9 9 4 5 2. Yaptım hemen. Hemen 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 hemen. Koş koş koş. Kaptan Ito bunu yaptık yaptık. Zeynep yaptı onu da. Direkt navigasyona gidiyorum. Birini kestim lan burada sen. Hemen görev yapıyoruz arkadaşlar. Görev yapmak bizim işimiz. Kırmızı kırmızı, mavi mavi, pembe pembe. Burada değil, burada değil, burada işte görevimiz. Çöp dökelim hadi. Ya lütfen. Report verdi bir de. Ya mal. Ben daha çöpün orada öldürdüm. <laughs> Öldük. İki oyundur çok kötü oynuyorum. Bir impostor gelir inşallah bir sonraki el. Arkadaşlar Among Us videoları için beğenmeyi unutmayın. Beğeni, beğeni. Zonda böyle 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 konuşuyorlar hadi hadi. Ben durduruyorum. Birazdan başlatacağım. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok uzun sürdü konuşmaları ya. Bir imposter var aramızdan, siyah oda. Ne güzel görev yapıyordum şurada. Önce öldürdü, sonra kesti, sonra report verdi. Çöplerin arasında uçuyorum. <laughs> Böyle doğayı kirletiyoruz ama. Uzayı kirletiyoruz, doğru, uzay. Kesecek orada birini kazanacak. Bakın izleyin. İlk de beni kesmezsin be. İlk beni kesmezsin ya. İlk beni kesmezsin. Ne oldu? Of, ben neden hep kablo görevi yapıyorum bugün? Elektrikçi miyim ben? Kablo görevi de kablo görevi yaptım bugün. Ne diyorsun kim? Cihi.
Ben başlatacağım birazdan kaydı. Çok uzun sürecek yine konuşmalar. Ya mouse'umu attılar. Mouse'umu attı pislikler ya. Kazandı işte, kazandı. İzleyin. Kazandı. İzleyin işte. Bak impostor değil de bir kişi impostor. Ya iki oyundan impostor kazanıyor, yeter ya. Allah'tan çabuk başlıyoruz. 3 kişi doğdu. Zeynep öldü mü? Zeynepcik, Zeynepcik. Ben ne yapayım o şapkaları? Korsan hep. Bakın. Korsanlar. Korsan. Korsan. Ben başlayacağız birazdan. Şşş. Ben bir kişi impostor ve impostor değilim ya. Ne oluyor bugün bana? Hiç impostor gelmedi. Hiç katil gelmedi ya. Çok üzülüyorum ya. Değil mi arkadaşlar? Bir daha daha çok Among Us isteyin ki impostor olabilelim. Kim? Benim kimseden hiçbir şüphem yok. Kimse. Gerçekten kimseden şüphelenmiyorum arkadaşlar. Ben skip bot diyorum. 3 kişi de skip bot verdik ve bakalım. Bir impostor var. Oyunda hiçbir şey olmadı ki zaten, hemen şeye bastılar. Şu görevi bile yapamadım ya, değil mi? Kabloları birleştirdik, ilerliyoruz. Zeynep burada, bakalım Zeynep görev yapıyor mu? Yapıyor. Kesecek mi beni? Kesecek mi beni? Gel kes hadi, gel kes. Ölüyorum bugün zaten. 8, 5, 8, 6, 8. Zeynep.
Ya niye yapmıyorsun? Niye? Atıyormuş. Ateş ediyor bakın. Katil değil, ateş ediyor. Tamam. Gördük. Onu görenler varsa. Hemen ben şurada hemen görevimi yapayım. Git. Ben senden korkuyorum. Aa, benzin dökme görevimiz var. Basma şu düğmeye. Pislik. Ya ne? İki eldir üst üste basıyor şu düğmeye pislik ya. Siyah diye ekle. Siyaha atak kesin. Ya siyaha atak siyah. Siyaha ver oyunu eşitleyin sen ver. Ah! 2-2 aferin sana Zeynep ya. Bak şu ikisinden şüpheleniyorum. Zeynep değil arkadaşlar. Görev yaptığını gördük. Benimle beraberdi. Zeynep değil. Ben de değilim. İkimizden başka kim kalıyor? Kırmızı siyah kalıyor. O yüzden ikisinden şüpheleniyorum. Yanıma gelmelerini engelleyeceğim onların. Yani geldikleri an kaçacağım. Aa siyah. Zeynep. Sen değilsin biliyorum. Ne güzel görev yapıyoruz. Kameradan bakalım mı kim arkadaşlar? Bir dur hemen. Buradaki benzin doldurmaların hepsini biz yapıyoruz. Bir bakalım şimdi kim? Ya basmayın. Kim? Yine aynısı oldu ya. Önce o zaman kırmızıya atacağız, sonra siyahı atacağız. Öyle bir şey mi olacak? Ne olacak? Anlamıyorum. Görevleri yapalım. Beraber gezeceğiz. Beraber gezelim, görevleri yapalım. Ben kameradan bakacaktım. Report ettiler. Bu kameraya gidip bakalım birazcık. Şurada vent var. Kesin ventten çıktıysa izliyorum şu anda. Biraz izleyelim arkadaşlar. Kırmızı yanımıza geliyor. Kaç!
Hadi kırmızı olabilir hadi. Siyah da olabilir aslında. Yapmamış mıydım biraz önce? Ha, şurada mı görevim var? Kafam gitti arkadaşlar. O çok uzun oldu video ya. Neden? Oha, görevlerim bitti benim. Kızı öldürmüş olmasınlar. Şimdi bütün her yeri tek tek gezeceğim, bakacağım Zeynep'in ölüsü nerede? Burada yok çünkü görevlerim bitti benim. Zeynep'in ölüsü burada mı? Hayır. Red, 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 red. Hala bak ya utanmıyor mu ya, hiç utanmıyor mu? White diyor bak. Beyaz beyaz diyor. Ben onun görev yaptığını gördüm. Bir dakika, ben diyeceğim. Ben zaten Zeynep'in görev yaptığını gördüm bir önceki oyun. Bye bye. Victory. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.